Biz Kurtuluş'ta yaşarken çok fazla Kurtuluş dışına çıkma ihtiyacı hissetmiyoruz. Zaten çıktığımız zaman da kendimizi bir posta böyle rahatsız hissediyoruz. Kolay gelsin, merhabalar. Nasıl, işler nasıl?
İyi, idare ediyor.
Seçimden sonra var mı değişiklik?
Seçimden sonra zamlar var. Başka bir şey yok yani.
Evet, hepimizin hayatında var gerçekten, orası öyle.
Evet. Ama hak ediyoruz. Bu toplum hak ediyor.
Biz hak etmiyorduk da neyse ya.
Ya biz de yanacağız.
Şimdi burası Kurtuluş bize şunu sağlıyor. Hem burada kendimizi güvende hissediyoruz. Şöyle bir güvenden bahsedebiliriz. Yani burada insanların yönelimi ne olursa olsun, cinsiyeti ne olursa olsun, ırkı, yaptığı iş vesaire falan gibi hani normal şartlar altında insanları ayrıştıran şeyler vardır ya. Burada onlar görece çok daha az ya da belki yok da diyebiliriz. Ya da en azından bizim burada kurduğumuz, kendimizce de hani bir komün olarak adlandırdığımız bu insanlar arasında. O yüzden bu bize, ben gece 5'te bazen eve dönüyorum ve bu sokaktan yürüyerek dönüyorum. Kendimi hiç güvensiz hissetmiyorum Kurtuluş'ta. Ya da herhangi bir şeyi konuşurken de kendimi güvensiz hissetmiyorum. Ya bazı semtler vardır, belli başlı bir takım şeyler konuşulurken ses kısılır. Örnek veriyorum. Birinden bahsederken Alevi derken orada bir ses aşağı düşer. Ama burada öyle bir şey yok. Burada herkes yüksek sesle istediği şeyleri konuşabiliyor. Teşekkür ederiz. Biz Kurtuluş'ta yaşarken çok fazla Kurtuluş dışına çıkma ihtiyacı hissetmiyoruz. Zaten çıktığımız zaman da kendimizi bir posta böyle rahatsız hissediyoruz. Yani örnek veriyorum, bunda Beşiktaş bile dahil artık benim için. Oradaki çehre bile o kadar değişmiş durumda ki Kadıköy'ün de yapısı Kurtuluş'un yapısına çok benziyor. Hakeza biz de Kadıköy'de arkadaşlarımız var. Onların yanına gittiğimiz zaman kendimizi Kadıköy'de de öyle pek yabancı bir yere gitmiş gibi hissetmiyoruz. Ya biz onları davet ediyoruz, onlar bizi davet ediyor ama kimse Beşiktaş'ta buluşalım demiyor. Öyle söyleyebilirim yani.
Orta sınıf kentli, eğitimli toplulukların sıkıştığı, işte Kurtuluş gibi ya da Kadıköy gibi semtlerin halini bilhassa bu Gezi'nin bugün neye dönüştüğüyle birlikte, yani Gezi'nin arkasından kalan tortunun neye dönüştüğüyle birlikte düşünmek gerektiğini sanıyorum. Bu radikal taleplerin yavaş yavaş sönümlenmesi, bu sadece içsel sebeplerle değil, aynı zamanda siyasal iktidarın doğrudan bu mahalleleri de hedef almasıyla birlikte sanıyorum kentte orta sınıflar bu mahallelerde hem güven bulmaya başladı, hem de kendilerini ayrıştırarak bir arada kalmanın, güçlenmenin imkanlarını yaratabilecek mahalleler olarak ortaya çıktı.
Getto dediğimde aklıma ilk gelen şey eski ve hala çok güncel bir LGBT artı hareket sloganı. Gettoları değil, şehrin tamamını istiyoruz diyen bir sloganla senelerdir hareketin kendisi kentsel taleplerini dile getiriyor. Bence bu çok önemli bir slogan. Yani kent içerisinde en marjinalize edilmiş, gettolaştırılmış, gettoda varlığını sürdürebilecek, hem dayanışma ilişkilerini kuracak ama kentin diğerlerinden, kamusal mekanlarından tamamen dışlanmışların bir talebi olarak şehrin tamamını istemek bence oldukça radikal bir talep. Bu sadece bir görünürlük talebi değil, sıkıştırılmış mekanlardan doğru kentin tamamını dönüştürme. Yani kentin tamamını en marjinal olana erişilebilir kılma talebi.
Biz Kadıköy solcularıyız <laughs> şey deyimiyle, <laughs> Aktrol deyimiyle Kadıköy Cihangir solcularıyız burada. Halbuki tabii ki böyle bir şey gerçekliği yansıtmıyor. Yani buraya ben 10. yılım bu semtte. Buraya Cihangir'den geldim çünkü bütün bu yani Taksim'e yapılan artık resmen bir siyasi operasyon dediğimiz durumdan ötürü hani çok daha o zamanlar burası bu kadar kaotik de bir yer değildi tabii. 20 yıllık bir siyasi iktidarın aslında bu bir ayrıştırma politikası, yani toplumu birbirinden ayrıştırarak, bir araya gelmelerini engelleyerek, yani kentteki toplulukları birbirinden uzaklaştırarak yarattığı bir tahribatın tabii öncelikle sonucu bu. Bunun da hani kendin gibi düşünmeyen insanlarla uzaklaşıyor olman ve aslında sadece seninle birlikte üreten insanlarla birlikte konuşuyor ve sadece onları da dinliyor olman. Hani daha sakin ve daha hani bir arada olalım hissiyle, o yoldaşlık hissinin verdiği şeyle buraya taşınmıştım 10 sene önce. Ve tabii ki burada siyaset konuşuyoruz, politika konuşuyoruz. Kendi çapımızda bir mücadele alanımız var. Artık Kadıköy yeni Taksim biliyorsun. Kesinlikle umutlu değilim. Toplumdan umutlu değilim. Çünkü zaten var olan, yani biz zaten hiçbir zaman kültürel ve politik anlamda altyapısı sağlam bir ülke olmadığımız için şu anda mevcut iktidar bu kadar güç sahibi olabildi ya. Hani kendimi kesinlikle izole edilmiş hissediyorum ama daha kötüsü güvende hissetmiyorum. Yani bence bu ya daha büyük bir problem. Yani bu semtten çıktığım anda başka bir semte giderken ne giyeceğimi düşünmekten tut, nasıl duracağıma, ne konuşacağıma, yani artık hani yani sürekli o gözlerin üzerinde olduğunu hissediyorsun. Yani sürekli seni biri izliyormuş gibi ve her an bir zarar verebilirmiş gibi, yani sana dokunabilirmiş gibi, taciz edebilirmiş gibi ve bunun bir yaptırımı da olmadığı için aslında tabii yani o hukuksuzluğun yarattığı zemin ya acayip bir güvensizlik yaratıyor tabii ki. Çünkü biliyorsun yani adam seni öldürüyor ve ya hiçbir şey olmayabilir yani hani.
Yavaş yavaş buraya gelen insanlarla beraber bir takım ihtiyaçlar ortaya doğuyor tabii ki. Yani buranın da yapısı değişti bizim gelmemizle birlikte muhtemelen. Bu ihtiyaçlar doğrultusunda da bu ihtiyaçları karşılayacak bazı insanlar ortaya çıkıyor. Bazı yeni mekanlar açılıyor. Örnek veriyorum 2 sene önce, 3 sene önce Kurtuluş'ta kokteyl bar yoktu. Ama şimdi ardı ardına kokteyl barlar açılıyor. Niye? Başka bir yere gitmeye ihtiyaç duymuyorum. Buradayız ve bu kokteyli burada içmek istiyoruz, mahallemizde içmek istiyoruz diye. Kurtuluş lokasyon olarak o kadar şey bir yerde ki, kritik bir yerde ki. Yani Beşiktaş'a yürüyerek gidiyoruz, işte Şişli'ye yürüyerek gidiyoruz. Nişantaşı ayağımızın dibinde, gitmek istemiyoruz. Paramız yetmiyor çünkü. <laughs> Nişantaşı'nda takılmaya. Taksim şurası, yürüyerek gidiyoruz. Çok aslında rağbet gören bir bölge. Bunca zaman rağbet görmemesinin nedeni de işte bu kiraların bu kadar yüksek olmamasıydı. Kiralar çok yükselince insanlar bir baktılar ki Kurtuluş diye bir yer var. Burada görece Cihangir'den daha uygun fiyatı ama aynı ortamı bulabileceğim bir yer var benim yani. Ben buraya taşınabilirim olmaya başladı. Ekspatlar için de aynı durum geçerli yani. Ya da işte göçmenler için de aynı durum geçerli. Burada yaşayan insanların 70-80 bin lira geliri olan insanlar olduğunu düşünmüyorum. Değiller de zaten hakeza öyle yani. Buradaki insanlar taş çatlasın, iki kişi beraber yaşıyorsa evine 30-40 bin lira giren insanlar. Hani insanların aldığı maaşları da düşünürsek. Esnaf kimliğimde şunu söyleyebiliyorum. Yani ben ayın sonunda dükkanın yaptığı cirolara baktığım zaman şunu görüyorum. %95 kredi kartıyla ödeme almışız, %5 nakit dönmüş. Çünkü o nakitler ev kiralarına gidiyor. O yüzden insanların cebinde nakit para da kalmıyor. Bu aynı zamanda tabii insanlardan, hani dükkanın içerisinde dinlediğim şeylerden de oluşuyor yani. O yüzden ben mahallenin maaş ortalaması çıkartabilirim herhalde. <laughs> Biraz uğraşsam çıkar diye düşünüyorum yani.